Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle her zamanki olduğu gibi tabii ki de Hangar Arena. Başlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Ben böyle videolar çekiyorum, çok seviyorum. Rahatsız olan varsa ne diyeyim? <laughs> Abone olmadan önce açıklamaya bence yazmalıyım. Artı 18 kanal diyor. Ne artı 8 amına koyayım? Seks videosu mu çekiyoruz biz? <laughs> Allah Allah. Küfürlü sadece amına koyayım. Başlayabilsek aman adamın oyunu ha. Şimdi karşı taraf bayağı bir level düşük. Bizim takımda idareten ona göre ayarlı. Arka tarafta da benim dünkü attığım video çala dursun, cıngırdaya dursun. Kendi videolarımı ben izliyorum amına koyayım ya.
Evet, şimdi takım çalışması yapacağız, değil mi? Güzel, senden yüksek bir performans bekliyorum.
Benden mi?
Evet.
Deneriz.
Komutanımıza.
Marked a location.
Amına koyayım. Lan bizim bot da değişmiş ya.
Evet, şu anda var ya ki bayağı bir iyi ilerledim. Yani kendimi bayağı bir açtım amına koyayım.
Lan kötü arıyor.
Tepere bak sesi geliyor.
Amınıza koyarım lan.
Evet, çocuğun anneni söylüyor.
Hı.
Ya anne.
<laughs> Bacım bir dur bacım. Kenetlenmişsin kalbime ilmek ilmek. Aa, sikeceğim ya. Abi düzgün bir oyun çıkmasını istiyorum ama.
Bunu benim kilimi çek.
Yani arkadaki dediğim gibi de. Uy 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 uy. Oh, kaç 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 ananı sikeyim kaç ya.
Anne dur.
Her neyse arkadaşlar. Azıcık devam edelim bu halım.
Baga girdim.
Belki bu el win alabilirik.
Ya amına koyayım.
Koyma la.
Yardım edin.
Budur baby.
Gizem. Ne var?
Ama olmuyor ki hem sağdan hem soldan yes.
Düşmanı buraya çekin. Burada öldüm kaldım.
Dom dibidi dom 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 yes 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 stop dibidi dop
Tamam.
Arkadan alın.
dibidi dibidi dop dibidi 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 dibidi.
Gizem tam arkada Gizem. Helal.
Baby.
Adam buraya sürükleyin ya. Kaldım.
Şarjörünü sikeyim ve ben kolsuzum biliyor musunuz mu arkadaşlar? Ben kolsuz olmasak amına kodum.
Ya.
Watch out! Watch out!
Yardım edin.
Yardım! Yardım!
Adam götümden gelmiş amına koyayım.
Lan adam niye öldü amına koyayım?
Yardım!
Nereye yardın?
Lan
Vaa.
adam bile yardım ya.
Lan Feyza dur bir.
Tamam bunu alın. Yerde var ya en nefret ettiğim.
Ya bu VC'si mi? Amına koyacağım silahınızın ya. Abi ben geçemiyorum bunu, geçemiyorum.
Tamam.
9 milim amına koyayım silah mı olur ya? Ha? Budur bebeğim, gerisini bana bırak. Come on.
Arkada pusuyor pusuyor.
Come on baby.
Arkadan gelirsen nereden diyorum?
Dur lan dur, ben videoyu bitirmiyorum dur. <laughs>
Kaç leş attınız lan?
Aman. Adam aşağıdaymış amına koyayım.
Dur sana söyleyeyim.
Ne pusuyor hayatın amına kodumun öl işte orospunun çocuğu.
Tap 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 tap. Bastım kaç, bastım kaç, bastım kaç, bastım kaç, bastım kaç, bastım kaç, bastım kaç.
Bunu alın, bunu alın ya. Hocam onu baksana ya. Bak çömelmiş.
Kilimi niye çalıyorsunuz? Aga sikeceğim ama ha.
Watch out! Watch out!
Of.
Şey,
Lolol. <laughs> Amanıza koyayım sizin.
hani kulağımı kapat be.
Abi rezaletim rezalet.
Oğlum adamlar 16 attı.
Abi rezaletim rezalet ya.
Bakın tavaya gitmeyin ha. Allah aşkına kimse tavaya gitmesin.
Amınıza koyarım ulan. Kaçın. Tava yerseniz ananızı sikerim.
Muhammed uyuma.
Budur bebeğim. Come on baby.
Yapma be.
Yes.
Biz kazandık, biz kazandık.
Helal be, iki numara, aferin sana.
Ben oyuncuyum.
Kısa yaradın.
Değil mi? Taşağımıza beton yetmez amına koyayım.
Leşime bak, bok gibi.
Helal lan bana. Yes bebeğim.
Siktiğim silah gitmiyor ya.
Hak ettim bunu, hak ettim. Bu takıma da istek atacağım komple. Sonuna kadar hak ettim amına koyayım.
Bu kadar dans yeter. Çık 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 çık. Kesin Royal Pass atalım. Amına koydum, sanki başka adam vardı MVP ben diyor. Tabii ben olacağım amına koyayım. Ölsem de MVP ben.
Oh be. Bizim taşağımıza beton yetmez ya.
Royal Pass'a bok.
Başla. Abi dün neydi böyle rezalet bir video çektiydim. Bugün inşallah Allah'ın izniyle çok güzel bir video çıkacak ya. Derken daha bu ne amına koyayım ya.
Dans meraklısın birader. Buraya gel bakayım. Al bakayım bunu.
Of.
Çık. İkinci videoyu atalım mı? Atalım anasını.
Vay amısına koyayım ya.
Oo.
Onlar Allah'ın lütfuysa bunlar Allah'ın cezası amına koyayım.
İyi, iyi, iyi.
Sık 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 sık.
Yok, yarın öğleden sonra dersin.
Dur Serdar.
Of.
Serdar. <laughs>
Niye?
Bir sefer o kadar şanslı.
9 milim ele alındı diyor bana.
Bu hafta öyleymiş. Bir hafta tatil var ya bu da.
Kim ağzına aldı lan 9 milimi?
Bir öğleden sonra gidecek. Bir akşam şey sabahtan bir öğleden sonra. Sadece bu hafta olar özel.
Uf. Uf. Ucunu gösterdim daha ya.
Hmm.
Ya sikeceğim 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 sikeceğim. Orospu çocuğu burada.
Amına koyayım havada vuracak lan beni.
Ama olma avradını.
Bu arada var ya, bunlar bayağı iyi oluyor ya.
Neyse dur bakalım bu sefer buradan atacağım.
Sorun.
Vay orospu çocuğu. 3 kill iyi almış kıl abi.
Sikeyim.
Of. Şu orospu. Amına kodumu bir alın ya. Sikeceğim. Basmış UC'yi buz diyarı hepsi.
Amına kodumun oğlu kaç.
Ananı avradını ya.
Vallahi ya. Bir kill bile alamadım amına koyayım.
Orada gel.
Biraz daha zorlarlarsa oyundan çıkacağım.
Göz bebeğini siktim. Bu ne ya? Bunlar Allah'ın lütfuysa ben Allah'ın cezasıyım amına koyayım.
Abi leşimi gene aldım.
Bir kill alabilirsek var ya herhalde kurban keseceğiz.
Oy delireceğim şimdi ha.
2 kill aldım ya lan. Helal lan bana.
Senin var.
Hah. Şimdi işte taşlar oturdu. Büyü bozuldu, gelin lan. Şaka lan şaka.
Birle.
Okay.
Gelme oğlum, şaka la şaka la şaka vallahi şaka, namusuma şaka ya.
Oğlum kaç daha vuracaktım ben amına koyayım ya.
Koş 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 koş.
Oha amına koyayım, ne var lan bunun elinde?
Oğlum salağa niye atlan geri?
Ulan herif.
Anam, anam.
Oğlum bu ne?
<laughs> 3 kill aldım, helal lan bana. Bak şimdi kafayı çıkarttın ha, gene daha vuracak.
Neyle oynuyor bunlar ya?
Ne çok kötü oynuyor.
Evet. Çok özür dilerim.
Lan herif M24 ile herif. Taramalıyla zor vuruyor herifi.
Demedim mi size kafayı çıkartıp gene daha alacak diye.
The red team is about to win.
Herif pompalıya geçti amına koyayım. Oha amına koyayım. Biri sağa pusmuş, biri sola pusmuş, biri ortadan kaçmış, biri anasının amına.
Hani
Yok oldu mu? Yok bu iş.
<laughs>
Watch out!
bu arkında.
Ben boş boşuna sonra.
Ananı avradını.
Hadi be. Abi şu silahı çok çabuk elimize verseler var ya.
No. Watch out!
Bot geliyor ya.
Has siktir lan.
Ne bileyim bir çıkıyor. Geçiyor.
Oğlum bu ne amına koyayım ya?
Killing spree for the red team.
Ben de gelen onu öldürdüm.
Bunu da amına koydum çocuğu.
Ah.
Of ya.
Üstü.
Amına koyayım, ben birini alıyorum öbürü amına koydumun çocuğu tavaya geçti be. Ulan lan ulan lan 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 tavayı ben yemişim ulan. Sonuncu muyum? Kesin evet. Yo ikinciyim, helal lan bana.
Sokarım böyle adamları.
Helal lan bana. Yes. Neyse demek ki performansın ardından böyle bir şey zaten normal de. İnşallah öbür elde toplayacağız diye umut ediyorum. Bakacağız.
Allah Allah.
Buradan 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 Allah'ım.
Lan sağına soluna bakıyor kimse.
Neyse. Herhalde benim midem guruluyor ya. Acıkmışım ya. Ölmüşük ağlayanımız yok ya.
Bak git artık yeter. Tamam siktir salak.
Götüme mermiyi yedin mi?
Saracaksın yani. Duydunuz mu arkadaşlar? Gururuk sesini. Böyle hani motorun vitesini düşürsün de tırrrr diye iner ya.
Ya böyle şey.
Vitesi.
Dürbünsüz ben oyun oynayamam ya.
Yanlış söylediysem düzelteyim.
Welcome to PUBG Mobile.
Aynı onun gibi oldu. Kurrrr dedi ama <laughs> kontak kapatır gibi, egzoz patlatır gibi.
Oynayamam amına. Yan nişanıma, ananızın amına soktum tamam.
Selam bro. Amına koyayım çocuğu, ben ateş ediyor muyum?
Evet.
Sık ulan sık. Sıkmazsan adam diye. Sikerliyor, sikiyorlarmış bizi amına koyayım.
First point for the red team.
Demedim mi size? İlk ölen benim.
Birini sikiyoruz da. Ya.
Amına koydum, çatıda adam varken gelip niye bana sıkıyor ki bu?
Marked a location.
Nereden başlayıp yani böyle
Orospu çocuğu.
The blue team is unstoppable.
ananı
Oh, büyü bozuldu. Orospu çocuğunu.
Var mı?
2 numara al lan şunu.
Var mı?
Bak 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 bak. Orospu çocuğuna bak.
Var mı? Ben şuradan bir şey dedi de.
Bu amına kodum ben oradan bekleyeceğim. Oy. Adama ne oldu lan?
Marked a location.
Bak bak. Ne oldu? Ha kardeş.
Marked a location.
Ben
Ulan adam dibi ananızı sikeyim.
botu amına koyayım. Şey aldım.
Has siktir.
Pin aldım.
Ben de diyorum niye think dedi bu amına koyayım.
Alan var. Ben gördüm orospunun çocuğunu.
Önüme çıkacak kesin yarrak gibi. Has siktir. Abi bunlar basiden çıkmıyor ki. Biz niye onlara gidiyoruz amına koyayım? Onlar bize gelsin.
Killing spree for the red team.
Abi gitmeyin gitmeyin, salak mısınız amına koyayım? Salak mısın Cemile, gitmesene.
Siktimin sığırı.
The blue team doesn't have a lot of time left. Spree for the blue team!
Allah'ım.
Yedi ama güzel yedi onu. Her neyse hiç siktir edin de.
Geliyorum ya.
Ha. Amına koduğum seni.
Çok meraklısın amına koyayım zaten. Adamın dibine gitmeye yarrak var da gittin dibine. Zaten umudum yoktu da neyse.
Ha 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 ha. Amına kodum.
13. oldum. Demin bir 13. olmak beni bozdu. Olamaz.
Marked a location.
Eğlenceli
Ulan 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 ulan. Amına kodumun çocuğu.
Baksana amına koyayım. Kim böyle interneti?
Ne oldu yarram?
Amına
Ha siktir ya, az aşağı vursam aldım.
Sonuna geldik. Gelmesi için kanala abone olmayı ve like tuşuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Siktir lan. Tavada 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 burada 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 burada.
Watch out! Watch out!
Orospu çocuğu burada.
Yok ya ölür.
Aa!
Au. Benim adamım
Lan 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 tavalı burada. Tavalı burada. Lan al lan şunu. Lan tava burada lan, tava lan burada lan, tava lan burada lan.
Şu
Amına kodumun çocuğu ya.
oyna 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 istedim. Hop.
Onu kafaya yeseydi öldüydü amına kodumun çocuğu.
Devam. Dördüncü elin sonunda sesi açacağım. Bunların
Killing spree for the red team!
Ama bu kim?
Of of. Sikeceğim. Abi kar 98 silah mı ya?
Ama bak olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Olmuyor işte, ben de onu diyorum.
Lan. Avradını siktiğim aklımı aldı.
Kara Davut. <laughs> Benim adamım ya Kara Davut. Dubai'de tabi oh ev çatıyor. Kardeş burada sürünüyor amına koyayım. Şu andaki oyuncum da şu karşıdaki ikiliyi de alırdım bence ya.
Çocukları.
Neyse başlayalım da.
Lan bu orospu çocuğu burada da niye öldürmüyorsun? 3 numara helal Olsun dayı oğlum.
Adam takla attırmış bana ya.
3 numara coşuyor ya.
Tavana niye bakın amına kodum? Siz ne ara bizim basaya geldiniz amına koyayım?
First point for the Watch out.
Baba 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 burada orospu çocukların hepsi.
Watch out.
Kaç ulan! Kaç can yok adamlara, neyin kafasını tutuyorsun sen?
Okay man. Bir kill alabilir miyiz mi?
Mutant var elimde. Kaç amını mutantını sikeyim ya.
The blue team is unstoppable.
Ey baba ey <laughs> 3 kill. Tekte.
Vallahi amını sikeyim zinası.
Tüh.
Amını orospu çocuğuna öyle muhat.
Ulan burada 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 burada. Amına kodum çocuğu burada.
Ben kolsuzum.
Nasıl amına koyayım ya? Aynı ben kolsuzum, onu kabullendim bak zaten.
Zaten iki kişiyiz kızım biz.
Vallahi burada var orospu.
Aa, sikim ya. Sikim master.
Ama olmuyor bak, ben seni öldürüyorum, arkadaşım öldürüyor. Bak öldüremiyorum kolsuzluğumdan.
Abi şu adam bizim basaya girerken bizimkiler ne yapıyor yani? Uyur musunuz amına koyayım? Çay mı içiyorsunuz ya?
Ama kilimi çalıyorsunuz, olmaz ki böyle ya.
Mutant varmış elimde. Hiç silaha bakmıyorum amına koyayım elimde ne var diye. Bak gene bizim orada. Abi yatıyorsunuz mu? Nereden geliyor bu adam amına koyayım ya?
Helal olsun, ne diyeyim.
Orospu çocuğu yatmadı, adam akıllı savaş.
Abi de kill çalmasa.
Bak bu arvadını siktiğim gene bizim bahsede.
Helal olsun. Böyle devam.
Ne vardı lan benim elimde? Kar bir şey var. Ama SKS varmış amına koyayım. SKS var da kolsuz olduğumuz için adam vuramıyoruz ki amına koyayım. Bak bak. Bu hep arkalıyor amına koyduğumun çocuğu. Ne oldu yarram?
Neyle vurdu lan o beni? Karla.
The red team is about to win.
Ya.
Killing spree for the red team.
Ya.
Watch out.
Ya ya ya. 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 Amınıza koyarım lan.
Ben bu sigarayı her içtikçe kaybediyorum. O pilav ne amına koyayım öyle ya.
Aklımı aldın amına kodum.
Kendisi görmeye başladım. Kardeşim bu herifler biz siker şu arkadan. Yetmez bir de direğe oturturlar.
Evet baby.
Tamam, takım oyunu olduğundan sonra söyleyeceğim. Çıkacak çıkacak, bekle videodasın.
Ya amınıza koyayım ya. Budur be. Come on be. Come on baby.
Koyarım. Yalar yudarım.
Oh.
Amına dolarım.
Budur ya. Huh.
Yani bizim bahsede amına.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok benden video yapmamı veya kanala video yapmamı istiyorsanız abone olup takip etmeyi, like atmayı falan filan, hani bir desteklemeyi düşünüyorsanız <laughs> kısacası videoma like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın. Yani ben de siktir olup gidip biraz yatayım yani. Saat kaç olmuş amına koyayım? 1.